Arkadaşlar merhaba. Bugün 6,5 saatlik çalışmam var. Daha doğrusu dün 6,5 saatlik çalışmam var. Ama dün çekemedim çünkü artık dershane çalışıyorum. O yüzden artık videoları da burada çekeceğim. Saati de dün çantada sıfırlanmış. O yüzden gösteremem de 6,5 yani. Hemen başlayayım ne yaptım göstermeye. Bir tane fen denemesi attık. Üçüncü denemeye attım. Abi bunun soruları gerçekten güzel ya. Hani mesela şurada mekanik enerji değişmez diye düşündüm çünkü sürtünme de yok. Ama şimdi şurada tam tramboline değdiği anda hızı max ama trambolin esniyor ya burada. O yüzden hani MGH'ı da sıfır olacak. Kinetik de sıfır olacak. Minimum mekanik enerjisi minimum oluyor yani, doğru. Bu soru zaten benim hatam. Bir de bir tane ışık akışı sorum var da bunu tam bilmiyordum, o yüzden bir şey demiyorum. Kimyaya fullemişiz. Bir tane biyolojiden şöyle kaçırdık ya. Kolay soruydu aslında ama. Sosyalden 15. denemeye attım burada. Ve beklenmedik bir şekilde iyi geldi. 16-25 geldi. Ben normalde TYT denemelerinde sosyal iyi yaparım yani 15 üstü yaparım ama Apotemi zor. Hep böyle bilgi soruyor. Mesela şurada bir tane yanlışım var. Ya baktım da yani şu an hani tam açıklayamam nasıl olduğunu. Hani kendim bile açıklayamayacak şekilde anlıyorum. Bir tane felsefeden var bu soru. Bir de dinden şöyle bir soru var. Böyle 16-25 geldi. Çemberden uzman testlerini attım. Şöyle iki tane uzman testi attım. Önceki seneden kalan bir fasikülüm var organik için. Buradan alkanları bitirdim. Şöyle şuradan başladık. Konusunu çalıştım sadece. Bugün sorusunu çözerim herhalde. Bitti alkanlar. Üreme sistemi bitirdim. Şöyle başladık buradan.
Böyle geldik buraya kadar. Doktor Biyoloji'den izliyorum zaten. Bu kitabı önceki seneden kalma. Testleri önceki sene çözmüştüm. Sadece konu anlatım kısmına tekrardan izleyip not alıyorum. Yani kendi notlarımı çıkarıyorum. Yine bu kitap da önceki seneden kalma. Hiç çözmemiştim. Dedim bu sene bari bitireyim. Buradan da üremeyi bitirdim. Öyle. Üreme sistemi aslında çok da kısa bir ünite değil ama çok kolay geldi bana ya. Burada 57 soru vardı. Çok hızlı bitirdim. 57 soruyu 30 dakikada falan çözdüm. Ve full geldi yani. O da biraz mutlu etti tabi. Fizikten itme momentum çalıştım. Orada bunlar kontrol edildi ama kalem o kadar ince ki yani belli bile olmuyor. Buradan başladık. 51 soru varmış. Yazmışım üstte. Buraya kadar geldim. Ve bir yanlışım çıkmış. Buradan da Alaaddin kardeşime selamlarımı söylüyorum. Yorumlarda kendini belli etsin. Herkese başarılar.